Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yukarıdan gelen, yani örnekteki gibi şu an görüyorsunuzdur ekrandan böyle gelen bir tane araba videosu koydum. Ama şimdi yapılışına geçelim, gösteriyorum. İlk önce bir istediğiniz bir tane video alın. Ben Ronaldo videosu almayı, almayı düşündüm. Ama istediğiniz herhangi bir videoyla olabilir. Şimdi böyle gidiyorsunuz. İki, e, git, gittikten sonra ikiye böleceksiniz. Donduracaksınız. Ondan sonra şuradaki bil, bindirmeye tıklayacaksınız. Onu oraya çekeceksiniz. Böleceksiniz, sileceksiniz. Onu üç saniye yapacaksınız. Ondan sonra arka plan kaldır, özel kaldırma. Fırçayı Ronaldo'yu boyayacaksınız. Ama istediğiniz herhangi şeyle e, hızlı ya da yavaş silgi de var orada gördüğünüz gibi. Ben zaten videoda kullanmışım silgiyi. Şöyle geçelim biz odaya. Tamam. Bak arkadaşlar, bunu boyayın bir daha bir daha boyayın boyayın. Taşırabilirsiniz, zaten silgiyle siliyorum ben burada. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla burada silgiyi heh, taşırıyordum biraz ama özür dilerim bu arada burada. Taşırdım. Böyle siliyorsunuz. Şu kolu da sileyim bari. Sil sil sil. E biraz taşırdık. Bir daha fırçaya tıklayacağız ama iki dakikalığına. Şunu bir daha bir silelim. Tıklayalım bir daha. Şimdi. Heh. Yanlış yaptım, iki dakika arkadaşlar. Bir daha boyayacağım. Sileceğim yani kalan yerleri. Böyle geliyorsunuz. Bir daha arka plan kaldır, özel kaldırma. Silgiyle şuraları siliyorsun. Yo, ilk önce fırçaya basıyorduk, pardon. Basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun. Tamam. Burada tamamladık. Şimdi kalan kafasını da şey yapacağız. Silgiyle sileceğiz. Şimdi bu kafayı da silelim. Sildik. Arkadaşlar şimdi buradan şimdi buradan çıkabilirsiniz. Şimdi bu böyle tam dümdüz kalacak, kalması lazım. En arkaya geleceksiniz. Durun iki dakika, şunu ayarlayayım.
En arkaya geldikten sonra çıkın, bir daha girin. Böyle olacak zaten. Buna basın üstüne bir daha onun. En sonuna gelin, bir tane şundan ekleyin şu ekrandaki. Ondan sonra biraz olmazsa biraz biraz daha büyütün. Bir daha basın. Şimdi ilk baştakini küçültün. Sağa çekin en üst sola, göz gözükmeyen yere. Şimdi kanıtı izleyelim.